Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Çiçeksepeti hediye setlerini inceleyeceğiz. Çiçek Sepeti'nde çok satan aşırı tatlı bir hediye kutusuna birlikte bakalım. Setin içindeki bu avokado yastık yüzde yüz polar kumaştan üretilmiş. İçi de birinci sınıf elyaf dolgulu. Yani yumuşacık. otuza yirmi boyutlarında dekoratif olarak da çok tatlı duruyor. Ve bu da üç boyutlu avokado figürlü kupa. Seramik ve doğal ahşaptan üretilmiş. Hem çok estetik görünüyor hem de gerçekten çok kaliteli. Yüksek kaliteli baskı sayesinde renkleri de capcanlı. Bu setin en güzel detayı ise fotoğrafını yüklüyorsun, dokuza dokuz özel polo kart setin içine ekleniyor. Tam anlamıyla sana özel bir dokunuş katıyor. Bu tatlı hediyeyi arkadaşını mutlu etmek için alabilirsin. Bizden tavsiye, çok sevinecek. Sen de bu tatlı hediye setini arkadaşına hediye etmek istiyorsan hemen Çiçek Sepeti'ne gir, fotoğrafını yükle ve sürprizini hazırla. Şimdi diğer hediye setimize geçelim. Ve Çiçek Sepeti'nde kahve tutkunlarını mest edecek bir hediye setine bakıyoruz. Termos, kolonya, kahve, fincan, kalem, üstelik kişiye özel detaylarla geliyor. Gördüğünüz gibi French press'li, üç yüz elli mililitre kapasiteli paslanmaz çelik termos, pembe seramik kupa, estetik tasarımıyla her yudumu keyfe dönüştürecek. Setin içinde taze öğütülmüş filtre kahve de var. Rebul kolonyası, mis gibi tazelik. Bu kalem ve termosu özel kılan bir şey var. Bunların üzerine isim yazdırıp kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani hem zarif hem de tamamen sana özel. Hediye etmek için çok ideal bir seçim. Bu set tahmin edersiniz ki en çok bizlere, kadınlara hediye olarak gönderiliyor. Rengi ve içeriğiyle özel günlerde hediye etmek için çokça tercih ediliyor. Ürün linkini açıklamalarda bulabilirsiniz.
Sen de hediye arıyorsan kişiye özel bu hediye setiyle sevdiklerini mutlu edebilirsin. Şimdi Çiçek Sepeti'nde hem sevimli hem de anlamlı bir hediye setine göz atıyoruz. Karşınızda peluş ayıcık ve melek kolye bileklik hediye seti. Kişiye özel peluş ayıcık yumuşacık dokusuyla tam sarılmalık. Sevginizi somutlaştıracak en tatlı detaylardan biri. Setin kalbinde yer alan bu kolye ve bileklik zarif tasarımlarıyla çok özel. Üstelik bu şık kutuda geliyor. Ve en anlamlı dokunuş. Peluş ayını kişiselleştirdiğini biliyor muydunuz? Bu şekilde hediyeniz çok daha özel. Bu hediye seti sevgililer arasında çok popülermiş bizden söylemesi. Sevimli mi sevimli, anlamlı mı anlamlı bir hediye arıyorsan Çiçek Sepeti'nde bulabilirsin. Bu tatlı seti kişiselleştir ve sevdiğini mutlu et. Şimdi Çiçek Sepeti'nde kahve severlerin bayılacağı bir seti keşfediyoruz. Karaf, kahve, mum ve porselen kupalarla dolu şık bir hediye kutusu. Mis gibi. Şeffaf cam demleme karafı sayesinde kahve demlemek artık hem şık hem pratik. Bu ikili porselen kupalar hem sade hem çok şık. Yanında gelen filtre kahveyle de mükemmel bir eşleşme sunuyor. Buram buram aroma kokuyor. Ve kahvenin en iyi eşlikçisi bu şık aromatik mum. Kahve molana yumuşak bir dokunuş katıyor. Bu set en çok kahve tutkunu erkeklere hediye olarak seçiliyor. Doğum günleri ve yıl dönümlerinde çokça tercih ediliyor. Sen de göz atmak istersen tüm bu ürünlere aşağıdaki linklerden ulaşabilirsin. Kahve molanı güzelleştirecek şık ve anlamlı bir hediye arıyorsan bu özel kutuyu keşfet ve mutlu et. Hediye setini seçtiysen ve yanına ufak bir dokunuş daha arıyorsan bu masamdaki çiçekleri ve daha birçok seçeneği Çiçek Sepeti'nde bulabilirsin. Bol bol hediye aldığın ve hediye verdiğin günlerde buluşmak üzere.